Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sırasıyla şunu da al. Bunları yerine tak ve isimlerini söyle bize, tamam mı? Hadi bakalım.
Hmm, nereye? Buraya.
O ne?
Portakal.
Portakal. Tak bakalım. Evet. Sıradaki. O ne? Bakayım o neymiş? Bence bu bir elma.
Ananas. Ananas.
E, ananas bildin. <laughs> Bence bu elma.
Bakayım. Dur bakacağım bir tane.
Şuranın bence.
Dur bakacağım bir. Buraya olmadı. Buraya.
Evet.
Bakayım hayvana. Yok burada hayvan. Şurayı buluyoruz. Bu. Hayır buraya olmadı. Buraya, buraya. Hadi buraya bulalım. Buraya da olmadı. Anne var mı? Şuraya.
Çilek buranın. Böyle yap.
Anne, anne. Anne yok. Buraya. Hı. Bu da buraya.
Çevir de koy. Çevir, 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 çevir.
Ne oldu?
<laughs> Dur. Bak böyle yapacaksın. Öyle.
Yaptım.
Aferin. Şimdi kiviyi koy.
Tamam. Bir de buraya. Buraya da karpuz. Oldu mu?
Oldu. İşte bu kadar. Ver onu bana.
Hayır sen bana bırak. Hı, oldu.
Şimdi onu ver. O bitti. Sırada hayvanlar mı olsun? Şekiller mi olsun?
Hı.
Sayılar mı olsun? Hangisi olsun?
Şimdi daha olsun. Tike tike tik. Oldu.
Hangisi çıktı? Sayılar. En sevdiğim. Bakalım sayıları Deniz bilebilecek mi?
Ama ama oldu.
Hadi bakalım sayıları say.
Dur.
O kaç?
Bilmem.
Sekiz.
Sekiz. Dur. Bile bile yapalım.
Tamam hadi birden başla.
Allah olmuyor. Oldu mu?
Başla bakalım.
Bir.
Evet.
İki.
Evet. Üçten devam et.
Üç.
Yukarıdaki.
Bu. Bu.
Üç.
Üç.
Dört.
Dur bir dakika sen sayma bana. Dört.
Dört bu.
Dört. Ama bunlar masum.
Hı hı.
Özellikle dört. Dört.
Beş.
Beş. Beş. Bu ne?
Hı hı. Altı.
Altı.
Yedi.
Sekiz. Dokuz. Altı.
O yedi.
Anne nasıl çıkartacağım?
Şunu. Heh.
Sekiz, dokuz, sıfır.
Bu da sıfır.
Çıkmıyor.
İşte çıktı.
Hayatta yap. Şimdi daha da var.
Hadi bakalım.
Nerede de? Sayı. Sayı.
Şimdi birden başlayalım, koyalım. Hadi beraber hızlı hızlı.
Hayır, hayır, sen koy.
Bir. İki. İşte bitti.
Evet.
Deniz gitti. Başka oyun oynuyor. Sayıları saymadı. Say bakalım hadi.
Hayır.
Neden? Siz biliyor musunuz bu sayıları arkadaşlar? Deniz daha tam öğrenemedi.
Bilmiyorum.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Geliyor diyorsun.